Aa, az önce bir yayına girdim de hemen yayını benden gizlediler. Niye, gerçekleri konuştuğumdan dolayı mı? Her zaman dobra konuşan Sibel Baysal'ım ben. Ha? Sizi kim izliyor lan? Bir araya yarım altın soktunuz. Takipçi prim peşinde oldunuz. Ondan dolayı da ne oldu? Ha? Kedi doğurmuş da mundar demiş. <laughs> Ay gülemeyeceğim efendim. Gerçek kahkahayı atamayacağım. Çünkü niye? Manidar dobraları konuşuyorum. Nerede o yaşlı bunak? Düne kadar gönderdik para, Marlboro içiyor da carta curta diyenler. Ondan sonra LGBT'lilere özellikle laf söyleyen Şengül orospusu. Ha? Özellikle vermiyorum görüntü. Dinleyen dinler. Sibel Baysal konuştu mu konuşur. Yani. Hani nerede? Götünü siktiren ibneler. Demek ki gerçekten götünü siktiren ibneler varmış ki istisna olaraktan bunun götünü kaldırmışlar. O ama sarkmış olan, yani diyecek bir şey yok. Ne diyebilirim? Adıma yarışma düzenleniyor. Adım kullanılıyor. Sonradan yarışma iptal ediliyor. Lan amına kodumun topu. Sen iptal etsen ne olacak? İptal etmesen ne olacak? Ha? Ne oldu? Prim mi alamadın? Prim mi sağlayamadın? Ha? Sen, ben Kürnemedi'ni gördüm. Roy'u gördüm. Nisa'yı gördüm. Ama seni göremedim. Kanada. Kanada. Ben seni göremedim. Ferma'yı da gördüm. Azerbaycanlı güzel kızımızı. Onu da gördüm. Ama ben seni göremedim. Mehtap mısın? Ne bokumsun? Hadi bu kadar yeter lan. Yazık çeneme. Heh. Hadi.
Katılanlara teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Ay bir sigara yakayım mı efendim? Marlboro mu olsun acaba? Ha? Marlboro mu olsun? Ay bir de tabii canım. Aa, asla. Sözümün arkasındayım. O yaşlı gözlüklü var ya, orospu. Gitsin o da beni mahkemeye versin. Gitsin o da versin. Alıştım. Alıştım amına koyayım. Orospu. Çekemiyorlar efendim. Aa, kanalım büyüdükçe sosyal medyada bunlar benim taklitimi yapıyorlar da razı oldum bak. Razı oldum, kabul ettim. Hangi biri bunu kabul eder lan? Ha? Sen kimsin lan benim sırtımdan? Prim. Kim seni takip ediyor? Ben senin yüzünü görmedim ki. Ferma'yı gördüm. Roy'u gördüm. Nisa'yı gördüm. Küründen Madden'de görmedim. En azından Küründen Madden'de delikanlı. Aradığım zaman pat diye telefonuma bakıyor. Görünür özelliği yok. Az önce nasıl konuğum vardı burada? Görünür özelliği vermek istemedi. Ha. Küründen Madden de öyle. Kötü konuşmanız hoş olmadı efendim. Kaldı ki yarışmayı iptal etti sanırım. Biricik Sultan hoş geldin. Onlara cevap verme. Vermiyorum. Nasılsın Biricik Sultan? Bak Küründen Maden nasıl geldi? Anında gelir. Küründen Maden alayım mı seni? Bir saniye. Fazla uzatmayacağım çünkü. Evet Biricik Sultan da hoş geldin canım benim bir tanem.
Tamam şimdi konu ciddi yani. Sonra alırım. Hı. Gelmek isterse de gelsin. Ama almayayım şimdi onu. O şimdi Darüleceze'de. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız solistim?
Teşekkür ediyorum canım benim bir tanem. Sen nasılsın?
İyiyim. Hastayım biraz galiba.
Çok geçmiş olsun. Hani erkek arkadaşınla görüşecektin. Ne oldu?
Ay evet, hasta oldum işte, görüştüm de. Üşüdüm galiba. Çok dekolteli giyinmiştim solistim, o yüzden.
Kız burada çok soğuk biliyor musun? He?
Çok dekolteli giyinmiştim de üşüttüm galiba. Soğuk aldım.
Ha dekolteli giyindi.
Evet.
<laughs> Yesin ablan seni. Kurban olsun ablan sana. Ha.
Sen nasılsın?
Biricik Sultan burada. Onu alamayacağım. Ondan dolayı yanlış anlamasın. Gelmek isterse tabii ki gelebilir.
Evet, bir dahaki yayına sizi alırız efendim.
Buradan. Zenube kalkıp da o ismini yazmana ne gereği var? Burada kürünlenmeden olarak geçen diğer ismini niye yazıyorsun? Ha? Ceyhun hoş geldin. Yayını fazla uzatacak değilim.
Solistim o kötü niyetle yazmadı.
Ha?
Buyurun. O kötü niyetle yazmadı büyük bir ihtimalle. Zeynep'i iyi kız.
Ha öyle mi? Tamam öyle diyorsan ben öyle anladım.
Evet evet. Gülüm yapıyor.
Öyle algıladım. Sen öyle diyorsan öyle olsun. Demek ki yakından o ismi biliyor senin ismini.
Evet. Evet evet. Aynen.
Ondan dolayı. Tamam.
Sizi iyi takip ediyor.
Okey.
Oradan yakalamış.
Evet. Roy hoş geldin. Roy hoş geldin. Canım benim burada dönenler gerçekten böyle asene gibiler. Yani her insan gay olabilir. Özellikle ben burada gayleri savunuyorum.
Hı hı.
Travestileri, transseksüelleri ağzına sıçayım.
Konu ne aşkım? Ben konuyu şey yapamadım tam.
Konu ben gayleri seviyorum.
Evet.
Gayler daha delikanlı.
Birisi bilecilik mi yaptı?
Travesti, transseksüeller ortalığı karıştırıyorlar.
Hı hı.
Bu kadar. Söyleyeceğim bu kadar.
Aynen Roy.
Anladım aşkım.
Aynen. Hep kavga. Hep şey. Bunu açıklayacak değilim. Benim sevdiğim gayler. Tamam. Sevgili Küründen arkadaşım. Sen katıldığından dolayı sana teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve şunu unutmayın efendim. Bir trans bireyi olaraktan şahsım adına transseksüellerden, translardan, travestilerden nefret ettim. Gayleri seviyorum. Onlar delikanlılar. Öpüyorum. Var mı diyeceğin bir şey?
Aa, şey, Mehtap'ı mı engelledin sen aşkım?
Bana soru sorma. Var mı bir sözün, sorun?
Yok aşkım. Teşekkür ederim yayını aldığın için.
Ama şey, bak ne diyorum tekrar söyleyeyim.
Hı.
Transseksüel, travesti olduğumdan dolayı, tamam mı?
Hı hı.
Gayler daha delikanlı.
Biri seni kızdırdı mı?
Yo.
Ha,
İçimden geleni söylüyorum.
anladım aşkım. Sen ne diyorsan doğrudur bir tanem.
Beni biri kızdırmadı ki.
Ha, yani bilmiyorum hani bir şey mi oldu? Sinirlendin de mi hani böyle bir açıklama yaptın diye merak ettim.
Yok hayatım, bak ben de sikimi kestirmiş kadın olmuşum.
Evet.
Sözde kadın. Ha. Ha duvar, ha Hüsnü Baysal. Keşke Hüsnü Baysal olarak kalsaydım, gay olarak. Gaylerin çok seviyorum. Gayler insancıl. Bu yavşaklar istisna olaraktan tırnak parantez içerisinde ayırıyorum. Bunlar da şerefsiz. Çok bunlar da. Bu travestilerde, transseksüellerde. Diyeceklerim bu.
Teşekkür ederim solistim açıklaman için.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Öpüyorum sizi, seviyorum.
Goodbye.